Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaan abiden izinsiz hemen telefonunu aldık annesinin ve video çekeceğiz. Video çekeceğiz. Hadi görüşürüz. Burada benden izinsiz ne oluyor? Dur dur. Başlat. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Hiç, ne yapalım ki? Dur dur. Çocuklar size bir ders vermem lazım. Sen en ortadaki benimle gel. Hepiniz benimle gelin. Dur dur. Çocuklar size bir ders vereceğim. Yarış dersi. En hızlı gidene vallahi helal olsun diyeceğim. Çok uzun bir pist. Buradan ta nereye kadar hemen göstereceğiz. Dur dur. Çocuklar yarış pisti ta orada. Orası. Oradan buraya kadar. Yapmaya hazır mısınız? Yok yok yapmayalım. Yapmayacak mısınız? Bak size başka bir ders veririm ha. Tamam o zaman yapalım. Hadi. İlk senden başlıyoruz. Islan bakalım. Bravo. Dur dur. Dur dur. Şş, şimdi sen de sen nasıl yapacağını biliyorsun. Az önceki arkadaşın nasıl gitti? Dur dur. Şimdi sen de hazırlan ve başla. Bravo. Sıra sende. Sen nasıl yarışacaksın? Bu ceza. Bakalım birinci kim? Ona göre hepsine bir ceza vereceğiz. Dur dur. Birinci. Sana bravo. Nasıl yendiysen artık. En azından flash gibi gittin. Şimdi sen ikincisin. Bravo sana da. İyi geçtin. Sen kırılmışsın. Senin parçan nerede? Hemen yapmamız lazım parçanı. Siz hepiniz bravo çocuklar. Şimdi ceza vereceğiz. Seni bir şöyle ittirelim. Sizin şöyle seni bir kırayım. Hızınıza bari size böyle cezalar vereceğim. Sen ikinciydin değil mi? Şimdi şöyle biraz atayım. Seni tamam sen birinciydin. Sana ceza yok. Başlat. Biraz acımasız ceza mı verdim? Dur dur. Dur, dur. Bu cezanın yani şey arkadaşlık. Arkadaşlık çok önemli bir şey. Bundan dolayı ne yaparsınız ne olsun arkadaşlarınızı affetmeniz lazım kendinize. Onun için arkadaşlarımızı hiç üzmeyelim. Ve hep sağlıklı duralım.
Ay. Seni affedeceğim. Seni kırmadım. Ve sen beni kırmadın. Yarışı yaptın. En sonuncu oldun. Senin canını acıttım onun için. Ama senin canını acıtmak benim hoşuma gitmedi. Dur dur. Çok acımasız davrandım ama ya. Adamı iyice bir dövdüm bildiğin en sonunda. Bir daha böyle davranmak istemiyorum artık. Eh ya. Nasıl yapacağım şimdi ben bunu? Hmm, seni düzelteceğim dostum. Sen benim dostumsun. İzinsiz yaptığınız için küçük bir ceza verdim. Siz Legosunuz. Siz bozulsanız geri yap yapılabilirsiniz. Ben ben varsam zaten yapılırsınız. Dur dur. Sonunda yapabildim ya. Ne kadar güzel oldu, eskisinden daha güzel. Gel sen de. Çocuklar bir daha yapmay Çocuklar bir daha yapmayacağınız söz verecek misiniz? Ben söz veriyorum ve evime gidiyorum. Sen, sen de. Görüşürüz.